Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kısmet olursa bu kadife ipten yapılmış olan kabartma desenli battaniyemizin modelini çalışmak istiyorum öncelikle. İstediğiniz renk tercih edebilirsiniz. Şöyle genişliğini göstereceğim size. Şu kadarlık alan hemen hemen şu ipin bittiği anda benim iki ip olacak. Bakın şöyle hani ölçüsüne de kadraja sığmadığı için hani tamamını gösteremiyorum. Ama bu kadarlık alan iki ip. Bununla beraber elinizin sıkılığına ya da bolluğuna göre 3,5 4 pardon 4 4,5 5 olarak çalışabilirsiniz. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Ben misinalı şiş kullanıyorum ki misinalı şiş bu model için çok çok ideal. 4 numara şiş kullanıyorum ben. Elimi çok sıkmıyorum. Sizler de 4, 4,5, 5 hangisi elinize uygun düşerse o şiş numarasını kullanabilirsiniz. 141 adet ilmek attım ben. Biraz geniş oldu benimkisi. Hani benimkisi çok geniş olsun. Hani bir metreden biraz fazla çünkü benimkisi. 141 değil de hani 125, 120 gibi ilmek atarsanız daha uygun olur. Ama yok geniş istiyorum derseniz 141 ve 145'e tamamlayabilirsiniz. Hani 150 yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz tamamen. Şimdi modelimiz aslında iki ters iki düzden oluşuyor. Şimdi modelimin arkasındayım ben. Sağda ve solda şu baş ilmeklerimiz bizim standart ve modelimize dahil değil. Şimdi ne yapacaksınız? En baştan aldığımızı düşünürsek modeli kurmadan evvel iki sıra boyunca yapacağımız işlem 2 düz ilmek öreceksiniz. 2 ters ilmek. 2 sıra boyunca bu şekilde 2 düz 2 ters şeklinde devam edeceksiniz arkadaşlar. Daha sonrasında 3. sıraya geçtiğimizde şimdi birinci sırayı ördük. Döndük, ikinci sıraya geçtik. Bunu bazı arkadaşlar bir sıra olarak, bazı arkadaşlar iki sıra olarak kabul ediyor. Gerçeği nedir? İki sıra. Önde bir sıra ördük, arkada bir sıra ördük. Böylelikle iki sıra. Tekrar öne geçtiğimizde üçüncü sıramız, tekrar arkaya döndüğümüz zaman dördüncü sıramız, tekrar öne döndüğümüzde beşinci sıramız ve modeli kurduğumuz alan olacak. Buna dikkat edelim. Şimdi iki ters iki düz örgümüzü örelim. Toplamda ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5'te buluşuyoruz.
Evet, 5. sıraya geldik. Modelimiz tekrardan ibaret olduğu için ilk örneğimizi kuralım. İlk örneğimizi kurarken de şuradaki alanı kuracağız arkadaşlar. Şu taraftakini değil. İlk örneğimizi ne yapacağız? Daha çok kenara yakın olandan başlayacağız ve daha sonra işlemimizi kaydıracağız. Şimdi ilk ilmeğimizi ne demiştim? Başta ve sondaki ilmeklerimiz örneğimize dahil değil. Böylece 1, 2, 3 tane düz ilmeğim var benim. Hemen ilk düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonrasında bakın 2 ters, 2 düz, 2 ters ilmeğim var sırasında. Bu 6 ilmeği baz alacağım ve şişimi getiriyorum. Bakın 6. ilmeğin şöyle dibinden batırıyorum. İpimi alıyorum şuradan. Bu ilmeği çekiyorum. Geliyorum. Sol şişime takıyorum. Şimdi bu taktığım ilmekle ilk ilmeğime bir örüyorum arkadaşlar. Ki arttırmam olmasın diye. 2 ilmeği bir ilmek yaptım. 2 tane düz örecektim zaten baş ilmeğimden hariç. Birinci düz ilmeğim oluştu. İkinci düz ilmeğim. Şimdi 2 tane ters ilmeğim. Zaten 2 ters 2 düz diye devam edecektik biliyorsunuz. 1, 2. Şimdi 2 tane düz ilmeğim. Böylece birinci modelim oturmuş oldu. Şimdi burada yapacağım işlem, bakın şu sırayı yaptığım için şuradaki alanım boşlukta. Hemen görmüş olduğunuz devamındaki iki ters ilmeğimi hiçbir işlem yapmadan örüyorum. Direkt ters ilmek şeklinde. 1 ve 2. İpimin yönünü değiştiriyorum çünkü düz ilmeklerime geldim. Şimdi tekrar model kuracağım alanda olduğum için 2 düz, 2 ters, 2 düzlük, 6 tane ilmeğimin olduğu alandayım ve hemen geliyorum buradan boşluğa batıyorum. İpimi ne yapıyorum? Çekiyorum. Geliyorum sol şişime aktarıyorum. Sol şişime aktardığım zaman şurada 7 adet ilmek oluşmuş oluyor. Hemen birinci ve ikinci ilmeği birlikte alıyorum ki arttırmam olmasın. 2 düz ilmeğimi kolaylıkla örebileyim. 2 düz, 2 ters, tekrar 2 düz, Ördüm. İki modelin ayrı durabilmesi için şöyle göstereyim. Şuradaki alandaki iki ters ilmeğimi örüyorum tekrardan. Hemen ne yapıyorum? Tekrar model kurulumuna geliyorum. Bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. 6 ilmek topluyorum. Bir örüyorum ilk iki ilmeği. Şurayı oluşturuyorum. Daha sonradan ne yapıyorum? 2 düz, 2 ters, 2 düzü ördükten sonra 2 ters ilmeğimden sonra tekrardan model kura kura devam edeceğim. Baştaki ve sonundaki ilmeklerim bu konuya dahil değil. Birinci sırayı tamamladım. Dönüyorum. İkinci sıra. Üçüncü sırayı öreceğim. Dördüncü sırayı öreceğim. Tekrar beşinci sıraya geleceğiz. Bu sefer şurası değil, bu sefer buranın nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Beşinci sıra sonra, yani beşinci sıranın başlangıcında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sıralarımızı tamamladık. Ne yapmıştık? İlk önce battaniyemizin en kenarındaki motifimizi tamamlamıştık. Şimdi ise modelimizi kaydıracağız. Yani şuradaki alana modelimizi kuracağız. İlk üç ilmeğimiz zaten biliyorsunuz düz ilmeklerimiz. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü ördüm. Ve iki tane ters ilmeğimi ördüm. Toplamda 5 ilmeği bu şekilde ördükten sonra devamındaki 2, 4, 6 ilmekli işim olduğundan dolayı düz ilmeklerim var. Hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. Tekrardan geliyorum 6. ilmeğimin sonuna şişimi dayadıktan sonra şu şekil ilmeğimi çekiyorum. Getiriyorum sol şişime aktarıp, bu arada ilmeklerinizi <laughs> kaçırmayın. 2 ilmeği bir topluyorum. Şu an yaptığımız işlem ne yaptık? Modelimizi kaydırmış olduk. Tekrar 2 düz ilmeğim, 2 ters ilmeğim, 2 düz ilmeğim. Böylelikle model kuruldu. Diğer modele atlayabilmek için hemen 2 tane ters örgüm, 1 ve 2. Tekrar model kuracağım. Çünkü bakın şurayı tamamlamış oldum şu şekilde. 2 ters örgümü tamamladım. Devamında 2, 4, 6 ilmeğim. Düz örgüdeyim. Hemen 6. ilmekten sonra bir atkı. Buradaki atkıyı ne kadar geniş tutarsanız o kadar geniş durur. Ne kadar toplarsanız şuradaki toplamı o kadar düzgün durur arkadaşlar. 2 ilmeği bir aldım. Bir düz ilmek daha ördüm. 2 ters ilmeğim. Tekrar 2 düz ilmeğim. Diğer motife başlamadan evvel muhakkak 2 tane ters ilmeğimi örüyorum ki bir sonraki aşamada bunu kullanacağım için. Görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? Bakın modeli bitirdik. 1, 2, 3 atkı vardı buraya kadar. Şimdi aralara atkıları yerleştirdiğimiz için 1, 2. Bu sırayı tamamladıktan sonra tekrar 5. sıraya geldiğimizde aynı işlemi bu sefer ne yapacağız? Başta 5 sıradan sonra bu sefer tekrardan burada yapacağız. Çünkü modelimiz tekrardan ibaret. Görüntü bu şekilde duruyor. İlk birkaç sıra oturtamadım mı diye sakın düşünmeyin. Birkaç sıradan sonra, yani şu kadarlık alandan sonra kendini göstermeye başlıyor modelimiz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.